Hepinize arkadaşlar, ben Yasin. Bugünkü videomda sizlerle birlikte arkadaşlar bu Craftman. Bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyorum. Arkadaşlar, bugün bu oyunda kendime modda size bir hile göstereceğim arkadaşlar. Ne oldu, ne? Ne? Allah Allah. Evet, uçalım. Böyle boş bir alan bulmamız lazım bu hilemiz için arkadaşlar. Burası iyi ya. Evet. İyi. Evet arkadaşlar. Şimdi bir ev duvarıymışçasına, hatta uçalım. Bir ev duvarıymışçasına bir yer yapacağız. Koyun çıkalım. Birazcık uzun yapalım. Evet, ev duvarıymışçasına bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar. Ay, vallahi gıcık ettim. Pardon, öldürdüm seni. Şimdi buradan arkadaşlar bir adet şey alacağız. Şalter. Şalter burada mıydı? Hep onu karıştırıyorum. Evet, şalterimiz burada. Bakayım şalter. Evet. Bir de buraya hani şu minik tahta kapılar var ya, onlardan alacağız. Bu da olur. Bunu dememiştim ama bu da olur. Bu yanlış. Böyle koymayacağız. Böyle koyacağız. Ben biri böyle. Pardon. Arkadaşlar, oyunum şey olduğu için, parası olduğu için reklam girdi. Evet, biri de böyle. Diğeri de galiba böyle. Evet, böyle. Şimdi burayı, ay bunlar ama neyse, olsun. Bir iki adım çıkıyoruz. Ve arkadaşlar burayı açıp güzel bir bitki koyacağız buraya arkadaşlar. Ama bitki koymaya uğraşamam derseniz iki tane ağaç dalı da yani şeyde koyabilirsiniz. Sonra burayı açıyorsunuz. Tabii bunu sadece siz biliyorsunuz. Buraya bir adet Koyamıyor muyum? Aa, niye koyamıyorum? Şimdi bu biraz ayrık oldu. Ya bunu hangi türlü yapsam? Tamam he, şimdi oldu. Açıyorum, buraya bir şalter koyuyorum. Hı. Lan bu kapıdan koymayacaktık ki biz galiba. Evet, kapıdan koymayacağız. Hadi bir tanesi kapı olsun. Diğerlerini şöyle şey tahtasından yapacağız. İnce bir tahtadan. Ne deniyordu onlara? Tam şey yapamıyorum şu an. Hatırlayamıyorum, birazdan bulunca görürsünüz. Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Aga şeyle yapalım ya biz bunu. Bunlarla olur mu? Bunlarla olur. Aslında böyle olur. Evet. Arkadaşlar şuraya da bir tane tahta koyun. Ya böyle çok bir dikkat çekmiyor gördüğünüz gibi. Ama biraz da şey güzel. Ya bunu sadece siz biliyorsunuz. Yukarı kaldırılabilir bir şey. Bu buradan çok görünmeyecekti. Hatta görünmesine şeyseniz sonra kapanılıyor mu? Kapanmıyor. Neyse, görünmez buradan arkadaşlar. Yani böyle geçen biri çok da görünmez. Ama yine görünür derseniz şuradan bunun beyazını da beyaz bence çok görünmez. Canım, canım. Bu açılmıyor beyaz. Evet, beyaz açılmıyor. Yok, beyaz açılmıyor.
Evet arkadaşlar, buradan geçen biri bunu çok fark etmez. Şimdi burayı birazcık, pardon, reklamı da azıcık girdik ama ne bileceksiniz arkadaşlar sonuçta. Bir şey olmaz. Yani reklam yapmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Yani. Ya arkadaşlar bu arada ben size ne yapacağımı deminden beridir söylemiyorum sürpriz olsun diye. Ama artık söyleyeceğim. Buraya basınca açılan özel bir gizli merdiven yapacağız. Çok kötü yere yapmışım biliyor musun? Bu arada aşağıda olması lazım demek. Bastığınızda bu kapanmaz. Şunu tez alalım küçük dibine. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Tabi bilmiyorsunuz. Nerede? Burayı kıracağız. Burayı kıracağız. Burayı kıracağız. Ve burayı kıracağız. Buralara bir adet yapışkanlı piston koyacağız. Yapışkanlı piston. Tamam. Koydum. Anne video çekiyorum. Tamam bekle anne, video çekiyorum. Bakalım arkadaşlar. Aa yok, bunları buraya koymayacağız arkadaşlar.
Nasıl yapacağız? Evet arkadaşlar. Şimdi bunları birazcık daha geriye çekmemiz lazım. Bunlar şey yapabiliriz. Arkalarına tahta koyarak yapabiliriz. Evet. Arkadaşlar doğru. Tempoyu bozmuyoruz. Buralara birer tane tahta koyuyoruz. Birazcık daha geri yapacağız. Yanar mı yansın gönlüm? Kim bilir kaç kere sön. Bak. Tamam. Tam böyle olmasın. Sen. Tamam. Tam böyle olmasın. Pardon, yine reklam girdi. Bu oyunda bayağı reklam oluyor. Bir uyuyalım da hemen gündüz olsun. Çünkü ben özel kodları pek bilmiyorum. Gündüz oldu. Şimdi böyle gördüğünüz gibi yaptık. Etrafını bunun da yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu şalterin tam denk geldiği kutu hangisi? Evet, tam denk geldi. Tam olarak burası. Hatta değişik bir şeyle yapalım ki karıştırmayalım sonra. Şalter alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada şeyimiz var. Kızıltaş alacaksınız. Kızıltaş. Ay ben kızıltaştan çok bir şey nasıl yapılır bilmiyorum diyorsanız da bir şey olmaz. Evet.
Evet, çok güzel oldu. Bu fena olacak bir şey. Fena olacak arkadaşlar. Sonra bunu böyle gördüğünüz gibi değil. Bir merdiven şeklinde böyle çıkacaksınız. Ay pardon. Yanlış oldu. Tamam. Tamam. Ha. Arkadaşlar bunun şeyini söyleyeyim size. Bunları tahta yapacağız. Tahta merdiven yapacağız. Kahverengi olsun. Ya yani tahta sonuçta istediğimiz tahta olur. Hangisi var? İlk önüme gelen yapacağım. Merdiven, merdiven, merdiven arıyorum. Burada mı? Tahta merdiven. Evet, siyah tahta. Bunu kapıyoruz. Ve buralarını aynı şekilde şeyle kapatalım. Ay arkadaşlar bence bu tam buna uyuyor. Evet. Biz yine bu şartları yapalım. Evet arkadaşlar, yine reklam girdi, üzgünüm. Evet, böyle bir şey yaptık. Açalım bunu. Sonra bunun aralarını, şuralar var. Bunları kırın. Anne videodayım diyorum ya. Üzgünüm arkadaşlar.
Ha, bence biz buraya merdiven şeklinde yapmayalım. Direkt buraya da tahta şey koyalım. En basitinden ha. Buraları da. Evet. Şimdi arkadaşlar buranın pek görünmemesi lazım yani. Bunu ev yapımlarınızda bol bol kullanabilirsiniz. Hop hop, gördüğünüz gibi. Bu yanda kaldı. O zaman burayı bir kat şey daha yükselttim. Evet, böyle oldu.
Evet arkadaşlar, şöyle bir etrafını donayım çatta. Şöyle bir etrafını donayım sizin için. Böyle bir duvar gibi görünüyor şu an. Üstten de hiçbir şey yok. Ama içindeki özel şey sayesinde. Bu arada arkadaşlar gerçekten ikide bir reklam giriyor. Basıyoruz ve yukarıdaki kırdık mı yani? Evet. Böyle gördüğünüz. Yani çıkarsınız böyle böyle. Gizli bir odanız vardır. Oraya gider. Ve size bir şey daha söyleyeceğim. Bir taktik göstereyim size. Ben bunu hep evlerimde çok uyguluyorum ve size de önereceğim. Arkadaşlar buradan bir kapı alıyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Bunu da böyle koyuyorsunuz. Bunu da böyle koyuyorsunuz. İçine girip bunu da böyle koyuyorsunuz. Çıkın. Ay, ortasına bir tane şeyde piston koyuyorsunuz. Ya piston dediğim basınca açılan şeyden işte koy. Onun ismini tam bilmiyorum. 20 dakikalık bir video oldu. Bayağı uzadı. Bundan bir tane bundan. Ay bir dakika. Bunun da ne vardır burada bir yerde arkadaşlar. Onun da güzeli altından koyuyorsunuz.
Girdiğin içine birazcık kalması gerekiyor. Evet, tam yapamadık ama bu da böyle basınca kapanan bir sistem olacaktı. Evet, akşam da oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Yeni gelecek videolarımda ise ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da arkadaşlar aşağıdaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.